Dost bildik anılarım çağırmasın. Bir daha geri dönemem. Hiçbir kere hayat bayram olmadı ya da her nefes alışımız bayramdı ya da mutlu yaşatan insanı. Aldım elime sazımı. Yine aşınca çayın suyu boyunu belki yeniden karşıma çıkacaksın. Göz göze durup bakınca göreceğiz. Neyiz ve nerelerdeyiz bilemiyoruz şimdi. Sözlerimi geri yazdığımı yeniden yazamam. Çaldığımı baştan çalamam. Bir daha geri dönemem.